Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle güzel bir açılım yapacağım sizlere. Güzel bir bakım yapmak için buradayım. Detaylı bir bakım yapmak için ve nokta atışları yapmak için buradayım. Videolarımı beğenirseniz, açılımlarımı beğenirseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini açın ki güzel bir bakım için e, güzel güzel bakımlar yaptığım zamanlarda ya da vefkler, tılsımlar paylaştığım zamanlarda bildirim alabilmek için, yani benden haberdar olabilmek için tüm zil bildirimlerini açmanız yeterlidir ve abone olursanız da çok mutlu olacağım. Bugün çok güzel bir şekilde kalktım arkadaşlar. Çok böyle pozitif kalktım çünkü gördüğüm rüyayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir rüya gördüm. Net bir şekilde bir sürü bir sürü rekat namazlar kıldım. Bir sürü namazlar kıldım. Allah kabul etsin inşallah. Şükür namazıymış öyle dediler rüyamda. Allah hayırları çıkarsın. Hiçbir şekilde yanlış yapmadan sonuna kadar şöyle altmış yetmiş rekat namaz kıldım. Bunun anlamı bütün sıkıntılardan, üzüntülerden, gamdan, kederden ve hastalıktan kurtulmakmış. Ee, İnşallah tüm beni dinleyen arkadaşlarım, abonelerim özellikle de bütün gamından, sıkıntısından, kederinden, böyle üzüntülerinden, hastalıklarından tez bir zamanda kurtulur. Bu şekilde yoralım, bu şekilde olsun. Evet, hazır mısınız? Şimdi ben açıyorum hemen, dilekler tutulsun, yıldızınız yüksek ve şansınız da bol olsun inşallah. Sevgili gözümüz gene çıkmış gördüğünüz gibi. O göz e, ne yazık ki bu kem göz bir türlü yok olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü daimi olarak sizinle muhatap olan bir insan ki biz patlattıkça o tekrardan çıkıyor. Biz patlatıyoruz, o tekrardan çıkıyor. Bunun anlamı da dediğim gibi yakın bir çevrede olan bir insanın gözü var. Gözü olanın gözü çıksın inşallah. Gözü olanın gözü çıksın. Evet, ben açılıma başlıyorum şimdi. Kahve tırnaklarımın <laughs> arasına girdi. Evet. Şurayı gördünüz mü? Ağız ağza vermiş iki insan gelecekle alakalı bir konuşma yapıyor. Bu sizin sevdiğiniz kişi. Eğer ayrıysanız da barıştınız ve e, karşılıklı geldiniz. Evlilik ile alakalı konuşma yaptınız. Şimdi bu uyumlamayı alın ve kabul edin lütfen.
Çok güzel bir devlet dairesiyle alakalı olarak güzel bir gelişme, güzel bir haber geliyor. Ee, büyük ihtimalle bu iş haberi sizlere gelecek olan bu iş haberiyle birlikte havalara uçacaksınız. Öyle sevinç yapacaksınız ki tekrardan başlayacaksınız. Yani hayata tekrar başlayacaksınız. Yeni bir atılım, yeni bir heyecan, yeni bir katılım, yeni bir vizyon. Hayatınızın tam ortasında çok güzel bir sayfa açmışsınız artık ve yükselmeye doğru ilerliyorsunuz. Çünkü bir deve, bakın devenin üzerinde de siz varsınız. Bu deve e, normalde yüklü bir emanet, toplu bir emanet, işte yüklü bir e, para alacağınız bir iş ya da köklü bir iş diyebilirim bunun için. Yükseğe doğru çıkmış, zaten üzerinde de siz varsınız. Temiz bir şekilde hayatınızda ilerlemeler yapacaksınız. Ee, güzel bir hayata adımlar atacaksınız. Şimdi evlatlarınızla alakalı olarak çok fazla e, soru işaretleri, gel git ve endişelerinizi net bir şekilde görebilmekteyim. E, evlatlarınız aslına bakarsanız ya, ya da evladınız diyeyim, e, biraz böyle sorunlu bir insan haline almış ama o da geçiş döneminde olduğu için bu şekilde agresif, işte tanıyamadığınız bir e, insan haline almış. Hani geçiş döneminde dediğim illaki ergenlik dönemi değildir. İşte bir e, yuvası vardır, yuvası yıkılmıştır, o bir geçiş dönemidir. Ya da bir evlilik arifesindedir, o bir geçiş dönemidir. Dediğim gibi bir geçiş döneminde olduğu için şu aralar çok sıkıntıda, maddi manevi sıkıntıda, e, ruhen sıkıntıda, moralman bozuk olarak görebilmekteyim. E, bu insanın tez bir zamanda toparlanması için sizin destek vermeniz gerekiyor. Çok fazla desteği de kabul etmiyor. Daha fazla içine kapanmış olduğunu görebilmekteyim bu aralar. Ama düzelecek, bundan yana eminim. iki hafta ya da üç hafta içerisinde tamamıyla bir düzelme katledecek inşallah. Yurt dışına ya da şehir dışına gitmek isteyen arkadaşlarım var. Ee, ama iş için, ama evlilik için bilmiyorum. Ee, bir gidiş. Yeni bir başlangıç olacak. Bu gidiş yeni bir başlangıç olacak. Sizin için hayırlı mı değil mi? Gidecek misiniz? Gideceksiniz ve çok hayırlı olacak. Ee, tamamıyla buradaki her şeye ya da bulunduğunuz mevkideki her şeye sırtınızı dönüp sıkıntılara, maddi ve manevi sıkıntılara arkanızı dönüp tamamıyla geleceğinize doğru odaklanacaksınız. Geleceğinize yatırım yapacaksınız. Çünkü çok mutlu olacaksınız. Temiz bir zaman dilimi artık tamamen sizin elinizde ve avuçlarınızın içinde olduğunu düşünün şu andan itibaren ve siz o avucunuzun içindeki e, pozitif olan tüm benliğinizle pozitif olan işleri tüm benliğinizle alın ve kabul edin lütfen. Çünkü Benim burada görebildiğim kadarıyla bir yıldız gibi en üste çıkacaksınız, zirveye doğru. Zirveye doğru ulaşacaksınız. Ekim aylarının ortalarında ise çok güzel işlere parmak basacaksınız. Projeleriniz, planlarınız, istekleriniz, yapmak istediklerinizi net bir şekilde görebiliyorum ben burada. Olacak, hiçbir şekilde merak etmeyin. T harfinden bir haber bekliyorsunuz. İsmin içerisinde ya da soy isminde olabilir. T harfindeki bu kişi çok güzel bir şekilde geri dönüşünü yapacak sizlere. Zaten e, seven bir insan, sayan bir insan, e, size değer veren bir insan ve siz olmadan yapamayan bir kişi. Ama şu aralar başka insanlar onun aklını karıştırmış. E, R harfi görebiliyorum, T harfi, E harfi, S harfi görebilmekteyim. Bu insanın aklını karıştırmışlar. Ve bu insan size geri dönüş yapacak zaten eminim. Ama şu etrafında e, kaos yaşatan insanların olduğunu görebilmekteyim. Yani e, böyle kafasını karıştıran, ne bileyim e, o insanın özgüvenini kırabilen <clears throat> bir kişi <clears throat> bir kişi var ne yazık ki. <clears throat> Daha henüz iyileşmedi boğazlarım arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok güzel bir anahtar çıkmış. Ee, sahip olmak istediğiniz her şeye sahip olacaksınız ama yavaş yavaş. Evet, e, böyle hani sabır ve sükunet kullana kullana güzellikleri yakalayacaksınız. Tertemiz ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Ee, tekrardan o ilişkiye döneyim. Şunu da gözlemledim, onu da söylemek durumundayım. Dedim ya bazıları aklını karıştırmış diye. Evliliğe giden bu yolu e, döndürmeye çalışmışlar. Evet, bu ilişki evliliğe doğru gidiyormuş ama işte sen evlilik yapamazsın, işte sen e, özgüvenin yok gibilerinden biraz böyle kısıtlama ve darlama, e, darlamışlar bu insanı açıkçası. O yüzden de o da bir adım geri basmış net bir şekilde ama gelecek. Sizsiz yapamayacak. Yapamasın da zaten inşallah geri <laughs> dönüşünü yapar. Evet, dilekler tutulsun. Güzel güzel dilekler tutulsun. Olacak. İnşallah olacak. Her şeyi Allah bilir. Şurada bir kuş olarak adlandırmak istiyorum ben bunu. Ee, yükseğe çıkmış ve bir haber, şurada bir haber var. Bir haber getirecek, uzaktan bir haber getirecek olan bir insan var. Ee, tertemiz, ferahlı bir haber gönderebilen, e, sizleri özlemiş, gerçekten sizin yanınıza gelmek isteyen ve soru işaretlerini tamamıyla aydınlatmış olan bir insan. Şimdi ben şöyle görüyorum, bu eşiniz de olabilir, işte sevdiğiniz kişi de olabilir, yeni hayatınıza girmiş olan ya da ex partner de olabilir. Rutubetten nem kapabilen bir insan. Ee, hiçbir şeyi kabul etmeyen, her şeyin en iyisini ben bilirim diyen, egolu, burnu yere düşse eğilip almayacak olan, kendisini çok çok seven, <clears throat> Kendisini çok çok seven bir insan ve bu bağlamda da biraz bencil olduğunu görebildim. Ee, bu ilişkide siz daha fazla emek harcamışsınız. Hep daha fazla emek harcamışsınız. Ama bir türlü bu emeklerinizin karşılığını da alamamışsınız. Ve bu ilişkiyle alakalı olarak e, artık roller değişecek. M harfi, E harfi, S harfi net bir şekilde görünüyor zaten. Şurada R harfi de var. Artık bu e, ilişkideki roller değişecek. O koşacak ve siz kaçacaksınız. Buna imkan vermeyen arkadaşlarım var şu anda. İlerleyen zamanlarda zaten bunu göreceksiniz. O yalvaran, siz yalvartan kısım olacaksınız. Artık roller değişiyor. Artık sizin nasıl istediğiniz önemli ve siz yol vereceksiniz bu sevgiye, bu aşka, bu ilişkiye siz yol vereceksiniz. Siz yön vereceksiniz daha doğrusu. İpler sizin elinizde olacak ve böylelikle siz ne derseniz bu ilişkide o olacak. Çünkü bu insan birdenbire bir e, karmaşa yaşayacak, bir karakter karmaşası yaşayacak ve siz de o anda o zaaftan yararlanacaksınız. Evet, dilek tutulsun bakalım. Güzel bir dilek tutun. Parmak basacağım sevgili dostlarım. Neyse haliniz çıksın falınızda inşallah bakalım. Evet, güzel bir şey çıktı. Ya bir insan hakkında tuttuysanız bakın şurada gözlüklü bir insan. Şurada güneş gözlüğü takmış gözüne. Aslında çok fazla görünmüyor ama ben buradan görebilmekteyim. Ve iki kişi şöyle dudak dudağa vermiş. Etrafı aydınlık. Ee, yani insanlar onunla, bu çifte böyle uzaktan bakıyor. Bir kavuşma hayali varsa evet o da gerçekleşecek. Ee, bir sıkıntı atmaysa eğer düşünceniz, evet o da olacak. Ve bir anahtarla alakalı ise anahtar var şurada, şu ucunda. Anahtarla ise isteğiniz, evet o da olacak. Ve aileler kesinlikle ve kesinlikle karşı çıkmayacak. Çok güzel çıkmış. Evet sevgili YouTube ailem, her tarafımı da kahve yaptım. <laughs> Evet, suyun temizlemediği hiçbir şey yoktur bu dünyada. Yeter ki kalpler temiz olsun. Evet, bakımlarımı beğeniyor iseniz benden haberdar olabilmek için tüm zil bildirimlerini açın, abone olun ve beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayınız. Ee, belki beni özlemişsinizdir diye yüzüm açık olarak bir video paylaşacağım zaten yarın ya da öteki gün. Ben de çünkü sizleri özledim. Böyle sohbet muhabbet eşliğinde güzel bir bakım da yapabilirim. Ee, dediğim gibi videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da linkleri paylaştım. Ee, oraya tıklarsanız hemen benimle iletişime geçeceksiniz. Aramaları dediğim gibi açamıyorum. Ee, geri dönüş yapıyorum. Çok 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 yoğunum arkadaşlar. O yüzden e, WhatsApp'tan ben geri dönüş yaparım sizlere.
Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle, sevgili YouTube ailem.